Beğendin mi? Çok mu beğendin? Ne o? Üzüm mü? O ne?
Anne.
Aç hadi. Isır, kırt yap. <laughs> Kırt. Hoşuna gitti mi? Bu neymiş ya? Aa. Bak burada muz varmış. Hii, muzu da aç. Aç muzu hadi kır ye. Kaşık da varmış kızım. Bak böyle yapacaksın bak. Bak. Aa, gördün mü? Bak. Bak böyle bak. Bak kızım bak. Böyle bak. Aa, birleştir geri hadi. Hadi birleştir. O bir tarafını evet. Heh. Birleştir. Geri birleştir böyle. Evet. Şimdi bununla kes. Koy buraya, tabağın içine koy. Buraya koy anneciğim. Bunu, muzu buraya koy. Bırak bunu. Hadi kes. Kes hadi. Hı hı. Bunu da kesebilirsin. Bak. Bak böyle. Kırt. Kırt. Aa, iki tane oldu. Onu da kes. Kes annem, kes. Böyle bıçakla kes. Heh. Heh. Koy yere. Heh. Yoksa elini kesersin. Kes. Güzel tut bıçağı ama. Heh. Sok buraya. Bununla, bununla. Bununla. Heh. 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 Aferin. Bıçakla keseceğiz bak, böyle koyacağız anneciğim. Böyle. Kırt. İki tane oldu. Çok güzel içi. Gördün mü? Sonra evet kırt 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 yiyeceğiz. Gerçekte yemeyeceğiz. Şakacıktan yiyeceğiz. Hadi bunu da kes. Bunu da kes meleğim. Bunu da kes. Üzümü de kes. Al. Bıçağını al.
Önce onu mu yiyeceksin? Kırt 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 kırt. Hadi bunu da kes. Al. Üzümü de keselim. Al kalbim. Üzümü de kes. Melek. Üzümü de kes. Bunu bunu. Bunu anneş. Bunu keselim. Bunu yiyelim. Üzüm bu. Hadi. Hadi ama. Bunu bunu kes. Kes hadi. Kes. Ama bıçağı güzel tutman gerekiyor. Böyle tutacaksın bir elinle. Bu elinle bir tanesini tutacaksın. Böyle koyacaksın. Bununla da keseceksin. Böyle. Kes kes kes. Evet. Oluyor. Kes kızım. Bunu mu keseceksin? Hadi öpücük at, bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap. Kapatacağım kamerayı. Bay bay da yap. Bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz de. Görüşürüz. Bay bay.